Sevgili izleyiciler, Katoliklerin ruhani lideri Papa 14. Leo ilk yurt dışı turunun ikinci ayağında Lübnan'da yoğun bir diplomasi programı yürüttü. Başkent Beyrut ve çevresindeki temaslarda barış, uzlaşı ve birlik yaşama çağrıları yapan Papa, ülkedeki dini liderlerle bir araya geldi.
Vatikan Devlet Başkanı Papa 14. Leo, Türkiye'den sonra ilk resmi dış gezisinin ikinci durağı olan Lübnan ziyaretini tamamladı. Papa, Beyrut'taki Meryem Ana Mabedi'nde piskoposlar, rahipler ve din görevlileriyle buluşarak programına başladı. Meryem Ana heykeline altın bir çiçek bırakan Papa, daha sonra din adamlarıyla görüşmek üzere Harisa'daki Vatikan Büyükelçiliğine gitti. Papa Leo, Lübnan temaslarının ikinci gününde Beyrut'un merkezindeki platformda Müslüman ve Hristiyan toplumun liderleriyle bir araya geldi. Program İncil ve Kur'an-ı Kerim'den bölümlerin okunmasıyla başladı. Lübnan Müftüsü Şeyh Abdüllatif Deryan, Papa'nın ziyaretini barış ve mesaj ülkesi Lübnan'a destek sözleriyle karşıladı. Şii Yüksek İslam Konseyi Başkan Yardımcısı Ali Hatip ise silah taşımayı amaç edinmediklerini söyledi. Dürzi lider Sami Ebi El-Muna, Müslümanlar ve Hristiyanların birlikte durmasının bölgedeki karanlık tabloya rağmen umut verdiğini belirtti. Konuşmasında barış, adalet, uzlaşı ve diyaloğun temelinde sevginin bulunduğunu hatırlatan Papa Leo, Lübnan'ın zeytin ağacıyla özdeşleştiğini söyleyerek zeytinin üç semavi dinde de barışın sembolü olduğunu ifade etti. Törende barışı temsilen bir zeytin fidanı dikti. Programın ardından Papa, Bikerki bölgesindeki Maruni Patrikhanesi'nde gençlerle buluştu. Ziyaretin son gününde Papa 14. Leo, Beyrut'un kuzeyindeki Deir el Salip Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ni ziyaret ederek hastalar ve gönüllülerle görüştü. Ardından 2020'de büyük felaketin yaşandığı Beyrut limanına geçti. Burada patlamada hayatını kaybedenler için sessizce dua eden Papa, Lübnan halkıyla dayanışma mesajını yineledi. Papa 14. Leo, Lübnan ziyaretini başkentin sahil şeridinde Hristiyan toplulukların katıldığı geniş bir ayinle tamamladı.